Son dönemde fırsatçı ev sahiplerinin fahiş fiyat artışı şikayetlerinin artması üzerine harekete geçiliyor sevgili seyirciler. Talep edilen düzenlemede geçici zam sınırlaması, tavan getirilmesi ve 5 yılı dolan kiracıdan rayiç bedel isteme süresinin 8 yıla çıkarılması konularının olduğu belirtiliyor.
Son dönemde fırsatçı ev sahiplerinin fahiş fiyat artışı şikayetlerinin artması üzerine harekete geçiliyor. Ev sahipleri eski kiracılarına ya fiyatı arttır ya da evden çık baskısı yapıyor. Yüksek kira baskısıyla karşılaşan kiracılar, tüketici dernekleri, CİMER, Maliye, Ticaret Bakanlığı'na şikayet yağdırdı. TÜFE üzerinde artış ve kira parasında ek zam isteyen ev sahiplerine yönelik şikayetler tüketici hakem heyetlerini, sektör temsilcileri ilgili kurumu harekete geçirdi. Kiracıya verilen yasal haklar uygulanmadığı durumlarda tüketici hakem heyetine taraflar arasında anlaşmazlıklarda mahkemeye dava başvurusu yapabilir. Türkiye genelinde %40'a varan oranda artan kiralar ve ev sahiplerinin evden çık baskısı meclis gündemine de taşındı. Ticaret Bakanı Muş, konuya ilişkin soru önergesini verdiği yanıtta, üretici, tedarikçi, perakende işletmeler tarafından bir mal veya hizmetin satış fiyatında fahiş artış yapılmayacağını vurguladı. Öte yandan kiracı ve kiralayan arasındaki anlaşma, kiracının hakları da Borçlar Kanunu'na göre belirleniyor. Kanuna göre kira sözleşmelerinde kira bedelinin belirlenmesi dışında kiracı aleyhine herhangi bir değişiklik yapılamıyor. Konut ya da iş yeri kiralarında kiracı sözleşme süresinin bitiminden en az 15 gün önce bildirimde bulunmazsa sözleşme aynen devam eder. Yenilenemeyen kontratlar aynı şekilde bir yıl süreyle daha geçerli olur. Bu durumda mal sahibi sözleşme süresinin bitimine dayanarak sözleşmeyi sona erdiremez. Talep edilen düzenlemede geçici zam sınırlaması, tavan gerilemesi ve 5 yılı dolan kiracıdan rayiç bedel isteme süresinin 8 yıla çıkarılması konularının olduğu belirtiliyor.